bin dokuz yüz kırkların Türkiye'sinde dünya klasiklerini okuyan, mobilya imal eden, Mozart'ı dinleyen, mandolin çalan bir köylü modeli oluşuyordu. Türkiye insanını aydınlığa götüren bu model köy enstitülerinde filizleniyordu. Köy enstitülerinin on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta başlayan ve yaklaşık on yıl süren yaşamı, kimilerine göre eğitim düzeninin bir zamanlar parlayan bir yıldızı, kimilerine göre köylüyü köyde hapseden bir uygulama, kimilerine göre de komünist yuvalarıydı. Ne var ki köy enstitüleri aslında eğitimin de ötesinde Anadolu'da hüküm süren binlerce yıllık feodal düzeni yıkacak bir toprak reformunun altyapısıydı. Eğer köy enstitüleri kapatılmamış olsaydı bu denli köyden kente göç dalgası olur muydu? Çarpık kentleşme olgusuyla yine karşılaşır mıydık? Günümüzdeki irtica tehlikesi yaşanır mıydı? Hizbullah, P K K diye örgütler ortaya çıkıp yurdumuzu kana bulayabilirler miydi? Koşullar ne olursa olsun köyden başlayan kalkınma modeli Türkiye'yi farklı yerlere götürebilir miydi? İşte bu soruların yanıtları UNESCO'nun kalkınmakta olan ülkeler için örnek girişim olarak ilan ettiği, bugün var olmasa da kuruluşundan altmış yıl sonra bile yetiştirdiği binlerce aydınla hala canlılığını koruyan köy enstitülerinde saklı bulunuyor.
Büyük söz söylemiş olmayayım ama eğer Türkiye'de köy enstitüleri o havayla, o hızla sürseydi Türkiye'de çok şey değişirdi. Bir kere okulsuz köy kalmazdı, öğretmensiz okul kalmazdı.
Kişisel bağımlılık yerine kişinin özgür düşünmesi, bağımsızlığı köy enstitülerinde esastır ve esastır ve bu nedenle köy enstitülerinin yaygınlaşması, var olması o e, yaşam biçiminin ve bu kurum, e, kurumların varlığını sürdürmeleri durumunda ben şunu kesinlikle söyleyebilirim. Ne e, irtica kaynakları olurdu Türkiye'de, ne Hizbullah türü gelişmeler olurdu, ne de P K K türü e, gelişmeler olurdu.
Bugün Türkiye'de bir Güneydoğu sorunu varsa, bir terör sorunu varsa, bir Hizbullah sorunu varsa bence bunların sorumluları yok.
Bunların suçları var, suçluları var. Bu suçlular da köy enstitülerini kapatanlar, yani köy enstitülerine kıyanlar ve onların ardılları, mirasçıları. Neresine kadar devletin yükselirlerse yükselsinler, bugün Türkiye'de yaşadığımız Hizbullah örgütü, çeşitli e, fanatik örgütler, terör, eğer Türkiye'deki bütün köyler köy enstitüleri ilkesinde olduğu gibi sağlam şekilde eğitim sağlanabilseydi, köylü eğitimden geçebilseydi ama teorik eğitimden değil, pratik eğitimden geçebilseydi, yaşam başka olurdu. Terör barınamazdı. Barınacak yer bulamazdı.
Eğer toplum Türk devrimini kucaklayacak, Türk devrimine sahip çıkacak bilinçle yetiştirilmiş olsaydı Güneydoğu olayları çıkmayacaktı. Güneydoğu'da bir Kürt sorununu ortaya çıkaran çevreler ulusal bilince sahip toplumda elbette o düşünceyi geliştirecek ortam bulamayacaklardı.
Yani bu hava devam etseydi Türkiye iki binli yıllardaki bugünkü haline kesinlikle gelmezdi. Eğitimi kaldırdık. Köy enstitülerinin tersinden eğitim yapan okulları çoğalttık. Geriye doğru. Çok acayip bir şey. yirmi birinci yüzyıla doğru ilerleyen Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bunlar gerçekleşti.
Bölge okulları sekiz on köyün merkezinde kurulmuş bir bölge okulu olacaktı. Bu okullarda sadece meslek eğitimi değil, genel eğitimin yanında meslek eğitimi de verilecekti. Kooperatifçi yetiştirecekti, tarımcı yetiştirecekti, sağlıkçı yetiştirecekti. Birçok insanın birçok meslek erbabını orada yetiştirecekti. Ama onlara da fırsat vermediler. Yani köy enstitüsü sistemiyle birlikte her şey ertelendi. Nereye gitti? Şeriata gitti. Demin söyledim. Türkiye bugün şeriat yönetiliyor deseniz kimse yadırgamaması gerekir. Kimsenin yadırgamaması gerekir. Çünkü demin köylerde imam, devletin gönderdiği imam, köylü iş yaşantısında doğru dürüst camiye gidecek zaman bulamaz iş döneminde. Yaşlı sekiz on kişi varsa onlar gider. İşe gidemeyen insanlar varsa onlar gider. Şimdi bunlar için kadrolu imam, maaşlı, maaşlı imam gönderme anlamı var mı? İşte İmam Hatip okullarını bu sağ partiler bir arka bahçe olarak kullandılar. Ama şimdi bütün Türk halkı, Türk toplumu bunun acısını yaşıyor. Hizbullah nereden çıktı? Terör